Özlem Hanım, bu Fahrettin Bey'e verilecek.
Siz götürün Fikret Bey, sizi bekliyor zaten.
Hı.
Heh.
Buyurun efendim.
Tamam. Yarın biraz erken gel de bir yere gideceğiz seninle.
Tamam efendim. 8'de buradayım. İyi akşamlar.
Tamam. Aferin, zehir gibi adam. İnşallah hep böyle gider.
Umarım.
Bunlar dosyalanacak.
Tamam efendim.
Kolay gelsin.
Ah, merhaba. Hayrola, Alim yine mi rahatsızlandı yoksa?
Yo hayır. Şöyle iş dönüşü geçerken bir uğrayıp teşekkür edeyim dedim. Bugün sen olmasan ne yapardım bilmiyorum.
Önemi yok. Seninkinin okulla arası pek iyi değil galiba.
Alim mi? Ne bileyim. Aklı biraz havada. Açıkçası ben de çok yakından ilgilenemiyorum. Hele şimdi çalışıyorum ya, işler daha da zorlaşacak. Üçünün de ayrı ayrı sorunları var. Üçü de ayrı ayrı ilgi istiyor. Zor anlayacağım. Neyse. Ne diye kafanı şişiriyorum ki sanki? Zaten yorgunsun. Hoşça kal.
Bir dakika. Şu ojeyi Zeynep'e götürür müsün?
Zeynep çok sevinecek. Hoşça kal.